Balık Yakala nokta com'dan merhabalar. Sizlere Okuma Surf sekiz K Surf Olta makinesini tanıtmak istiyorum. Öncelikle makineyi incelediğimizde ilk dikkatimizi çeken metal yapısı, metal görünümü oluyor. Oldukça güzel, heybetli bir makine. Burada ilk değinmek istediğim kısım şu. kırk beş milim bir kafası var. İp sarım yatağı var. Bu bize ne sağlıyor? Ee, bu bize uzak atış performansı sağlıyor. Aynı zamanda burada kullanılan bir teknoloji de var. Bu teknoloji yavaş salınım teknolojisi. Bu ne işe yarıyor? Buraya kafaya misinayı daha düzgün ve sık sarıyor. Bu şekilde, e, sürtünme kuvveti azalıyor ve uzak atış performansını arttırıyor. Makinede aynı zamanda hidroblok sistemi var. Ani su sıçramalarına karşı makineyi koruyor, özel bölümlerini koruyor. Tabii ki bunu su geçirmez olarak algılamamak gerekiyor. Aynı zamanda şurada dikkatinizi çeker belki fırçalar var. Bu fırçaların görevi atış esnasında rüzgarla birlikte misinanızın veya ipinizin geriye tekrar buraya girip şu kısma dolanmasını engellemek. Bunu nerede kullanabiliriz bu makineyi? Özellikle uzak atış performansı gerek-, gerektiren yemli avlarda, bunun dışında tüm surf avlarında rahatlıkla kullanabileceğiniz bir makine. Makinede C F R teknolojisi bulunmakta. Bu ne işe yarıyor? Şu bölümde bir hava akışı oluşturuyor. Bu bölümün çabuk kurumasını sağlıyor. Bu şekilde korozyona karşı makine korunmuş oluyor. Onun dışında makinede şu kısımda geri dönüş kilidi bulunmakta. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Metal kol bulunmakta. Onun dışında teknik özelliklerine de değinmek gerekirse şöyle kutusundan gösterelim. beş artı bir bilye. Bunun dışında devir oranı dört nokta yedi nokta bir. Yavaş devirli bir makine, yüksek torklu. Bunun dışında bir turda yüz sekiz santim gibi gayet iyi bir sarım hızına sahip.
Bunun dışında yedi yüz altmış üç gram ağırlığında ve, e, on sekiz kilo drag gücüne sahip. Makinenin, e, misina sarım kapasitelerinden bahsetmek gerekirse sıfır otuz üç misinadan altı yüz yirmi metre alıyor. sıfır otuz beş misinadan beş yüz elli metre alıyor. sıfır otuz sekizden de dört yüz yetmiş metre alıyor. Sörf avları için gayet ideal bir makine. Hepinize rastgele.